Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu tüm Türkiye'nin akıl hastanesinde bulunmakta üzere olan arkadaşlara atıyorum. Şu anda ilk toplantı oldu Mersin'de peygamberler arasında. İlk toplantıda kazandık. İkinci toplantı Ağrı Dağı'nda, tam Birgül'ün kitabının yazıldığı yerde olacak. Üçüncü toplantı ise cennette olacak. Şimdi peygamberler arasında olan toplantıda bildiğiniz gibi dünya bir imtihan dünyası. Yani imtihandır yani her şey. Biz kazandık. Ateş bizimdir. Güneş de bizimdir. Ayı alacağız. Evet. Yani şimdi diyor ki Allah benim diyor bir kızım var diyor. Al onu diyor konuş. Sen hakim ol diyor. Fakat Allah kendi için kurban koydu ortaya, yani kendini kurban etti yani peygamberleri için. Şimdi onun canı yandı, onun gözleri kapandı. E bizim de ne yapmamız lazım? Ona hakkını vermemiz lazım. Yani ya dua edilecek ya çekilecek. Şimdi çekecek cezamız üç bin yıl. Bilirsiniz bin yıl ilk dünya yanmıştı. İkinci dünya sular altında kalmıştı. Bu son dünyaydı yani. Son yüzyıldı yani bu. Yüzü düştü. İşte ne bileyim yani. Benim sizden ricam bu Nas suresi var. Ezberlerseniz, okursanız iyi olur yani. Allah'ın en sevdiği duadır. Yani tüm akıl hastası arkadaşlarım bunu yaparsa, biraz da yemek ve su içiminde kısarsa yani cennette düşme ihtimali olmayacak. Çünkü gökyüzünde bir kapı açılacak yani. Büyük cennetteki insanlar inecek dünya. Çünkü oyun oynuyorlar. Yani insanlar artık oyuncu olmuş. Allah bir nal atmış. Nal yani nasıl bir nal? Ateşten köz, insanlara maşa olan bir yani. Eğer oyun oynamasalar Kazanırlardı yani, Allah için yaparlardı bir şey ama oyuncu oldukları için kazandılar. on sekiz ton altın aldılar. Şimdi yedi başlı yılanın yedi kiloluk elması peşindeler. Ben veririm. Alırlar, her şeyi alırlar. Alırlar ama kaybettikleri dünya olur. Ben ne kazanırım ki? Ben onun emrindeyim yani. O ne şey yaparsa o ortaya atar. Oynayan oynar. Basan basar. Fakat benim gittiğim yol bellidir. Götüreceğim yol da bellidir. Ama ben yakmam. Ee, canımdır yani. İnsandır. Kazanmışsınızdır. Adaleti olmayan bir ülkedeyiz. Nasıl bir ülkedeyiz? Hem hastane raporu verip de hem ceza veremezsin bir hastaya yani. Ben onun cezasını yatmam yani. Dışarıda ne katiller yatıyor. Kimse kusura bakmasın. Yani bütün sevdiklerimi elimden alarak, tehdit ederek, zorla bir şey yaptırarak beni bu yola sürüklüyorlar. E ben zaten ayak olmasam onlara ben kimseyi götüremem ki. Birine ayak olmak mecburiyetindesin. Yoksa ben de yemem içmem, kendime hakim olurum. Fakat onlar kazansın. Yani vurdum duymazlıktır bu. Dünyanın sonu budur yani. Savaşa gireceğiz şimdi yakında, az kaldı. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.